Aga be Yusuf Baba, seni almadılar mı? Haydi bakayım. Oyunun adı neydi?
Flood Escape.
Evet. Çözün bakayım.
Basın ona.
Aa dur bir. Su doluyor lan hemen.
Evet, yukarıya.
Hayır be. Ha, dur.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Hop.
Gel gel gel.
Oo. Allah, ben buralarda bile heyecanlandım şimdi bak. Hop. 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 Adam gayresice zıplıyor. Ben vallahi bak ciddi diyorum ben. Burada düşeceğim diye korkuyorum.
Zeki alta.
Ha.
Gel.
Tamam girdim. Gel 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 de.
Gel.
Gel gel gel. Hadi Mustafa hadi.
Ha! İlk
Koş koş koş.
bir dakika. Dur.
Mavi butonu.
Dur lan. Su çıkar şimdi bir yerlerden.
Evet.
Anam.
Lan.
Bu tarafa mı gideceğiz? Ben boşuna kırmızıya yeşile bastırmayın.
Şuradan şuradan. Kırmızıya basmana gerek yok Murat abi.
Buradan gideceğiz değil mi? Geri dönmeyeceğiz. Bir dakika.
Buradan.
Neyse ben boşuna riske girip. Aa, birine hangi gerizekalıya çarptım ben?
Hiçbir fikrim yok.
Al işte öldük. Ne olacak şimdi?
Biz izleyebiliyoruz.
Bir daha beklerim ben de sizi. Siz gelince bir daha oynarız. Bir daha hard oynamayalım. Bari medium oynayalım. Hard. Aa, şeyde mi öldü lan? Berkay da mı öldü?
Galiba.
Evet.
Oğlum hepiniz niye koyun gibi beni takip ediyorsunuz?
Oo, hayırlı işler. Hayırlı işler. Hadi bakalım. Hadi medium'a ya da easy'ye girin. Sizin harcınız değil. Bak. Gir.
Medium medium.
Gir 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 gir. Hemen başladı bu ya. Nereden? Durun. Oyun başladı. Aa dur dur lan. Hey, ben sıkıştım. Aa iyi lan, merdiven çıktı ha. Allah kahretsin ya. Ah tamam.
Tabii gel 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 buraya buraya.
Bir dakika. Hop. Oh be vallahi var ya. Aa biri öldü.
Tam öldü.
Vallahi biri öldü bilmiyorum. Oy tamam. Kapıyı açın, ben buradayım. Heh. İlk bölümü geçtik. İlk bölümü geçtik. Allah'a şükür. Tamam. Ben kendimi hemen yukarıya atayım.
Acaba neresi açacak? Aa, oradan gidiyor. Tamam. Yol şu tarafa doğru gidiyor. Oğlum o çocuk nasıl yukarıya çıktı lan?
Onun item var.
Ne oluyor müzik? O iki... Aa, Muhammed kendini intihar etti.
Muhammed gitti.
Oğlum yüzmeyi mi öğreniyorsun lan?
Bu arada Utkan'la Atom da elendi.
Aha ben. Utkan'ın ve hatta Atom'un öldüğü yerde ben ölmüyorum. Mucize.
Paralel evrende Roblox.
Aa, kafam çarptı. Hayır.
Murat abi Atom açık.
Ananı.
Lan bir
Abi siz koyun gibi niye beni takip ediyorsunuz?
Abi ben nereye gideceğini bilmiyorum. Ha, şuraya çıkıyorum. Hadi be.
Ben burada düşersin sen. Hadi.
Ya senin şom ağzına. Çık lan. Çık. Çık, bir sefer easy'ye giriyoruz.
Biliyorum burada.
Murat abi hadi bir daha girelim. Hemen bir daha girelim.
Easy, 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 easy. Geldim, herkes ölsün ondan sonra dur bekle.
Geliyorum geliyorum.
Ya bitmiş zaten. Hepiniz öldünüz mü lan?
Hayır ben aşağı atladım.
Aa, tabii. Haydi son. Bu sefer biz aslında tersini yapıyoruz. Önce kolaydan başlayıp zora gitmemiz lazım. Biz zordan başlayıp kolaydan.
Biz zordan başladık.
Her şeyimiz ters.
Paralel evrendeyiz biz. Ne zaman başlayacak bu? Full.
Seneye çarşamba.
Oğlum bunlar yeni başlamış Murat abi. Biz bayağı bekleyeceğiz.
Bekleyelim, yapacak bir şey yok.
Kimin arkasından ses geliyorsa mikrofon kapatsın.
Benden gelmiyor. Kerim'den geliyor. Aha geliyor valla.
Bu nedir?
Ana bitirdiler.
Bitirdiler mi?
He.
Burada ben yanıyorum.
Fuat abi hadi ölmeden geçelim.
Başladı mı lan?
8 saniye.
7 saniye.
Ha, başlamamış oğlum. Heyecana kapıldım bak.
Bunu da yenemiyorsak artık yani.
Tabii. Bunu da yenemiyorsak Roblox'u bırakalım.
Aynen bir daha biz oynamayalım.
Aha gidiyoruz. Aha yukarıda biri kaldı. Nereden gideceğim?
Hatta mavi partiküle gel.
Bir dakika. Ben şu garanti şura şura şura.
Ya Murat abi senin kafana çıktım.
Oğlum bu.
Ya abi kim ittiriyor ya?
Aşağı atlayacaksınız. Aşağı atlamayın.
Ay biri öldü.
Berke gitti.
Nereye gideceğiz nereye?
Öldü Murat abi.
Ya biri ya onun Allah belasını versin ya.
Ne oluyor lan? Oğlum. Koş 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 koş. Allah. Tamam kurtuldum. Oğlum demin oradaydık. Ha.
Siz nasıl çıktınız?
Vallahi bilmiyorum da.
Berkay nasıl geldi?
Aa bak. Ya <laughs> prolar kalır geri. <laughs>
Nasıl geldiniz oğlum oraya Berkay?
Kerim demin ne diyordun sen? Bunu da geçemiyorsak. Oğlum orada yerde bak kutu vardı.
Bir oyunu bırak bence.
At kendini denize.
Hayır.
Denizinde gölün soğuk sularına kendini at. At abim at. Kurtuluşun yok. He.
Hayır.
Hayır, korkunun ecele faydası yok.
Ya kahretsin geçmeye çalışıyor ya.
Ya kimse
Evet. Ha, daha şimdi iş başa düştü. Dur lan şuradan çıkacağız.
Murat abi oradan ha zıpla.
siz ikiniz hayatta geçemezsiniz.
Oraya geç. Şunu açtık ha.
Ha.
Karşıya git.
Tamam ben bak. Aşmadı demeyin. Bir tane işe yaradım. Anam anam su da geldi yere.
Tamam geri git şimdi. Dümdüz.
Ha.
Hayır.
Atom öldü Murat abi. Zıpla. Yukarı çık. Murat çık.
Aga. Nereye gideceğim?
Şu tahtaya tahtaya. Oraya değil tahtaya atlayacak.
Bir daha bir daha bir daha sayılan.
Tamam lan.
Bence bırakalım oynamayı.
Hadi lan bir daha. Ha, tamam hadi. Son sizin için.
Kolay mı? Yok kolay değil, ortaya
Medium medium.
Kolay lan kolay lan kolay.
girelim.
Zaten kolay yapamıyoruz ki.
Murat abi kolaya yeni girdiler.
Yeni giriyorlar.
O yüzden
Tamam.
Ortaya girelim.
Tamam hadi ortaya girin de hadi bize de girsin bakayım. Ne kadar yapabileceğiz.
Utkan koş.
Bekliyoruz.
Burası 2 saniye var.
Aa doldu, Utkan gelemedi.
Ya biri çıksın ya.
Çıkmaz ki oğlum ya kimse.
yapış duvara yapış da çıkmadı kimse. Dağılın.
Ha başladı mı lan? La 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 başladı.
Dal dal dal.
Kendimi önce bir yükseğe atayım. Strese girmeyeyim.
Ben milletin kafasından giderek güvendeyim zaten.
Hop. Tamam. Acaba nereden gideceğiz ki? Bir... Aa nasıl çıktınız lan?
Murat abi gel. Şu çubuğun üstüne geleceksin.
Hangi çubuğun? Aa.
Şunu gel gel.
Geldim. Anam düştüm.
Gel bir şey olmaz.
Tamam.
Gel.
Korkuyorum. Hop.
Gel.
Aa zıplayamıyorum.
Dibinden atlama, dibinden atlama, dibinden atlama.
Ha, buradan atlarım. Tamam.
Zıpla ha gel.
Oh.
Gel.
Gel.
Muhammed. Göreceğim ben seni. Sen zıpla oynaya dur Muhammed. Sen birazdan göreceğim ben seni. Aa çıktık.
Helal.
Aa düştüm. Aa göremiyorum. Nasıl çıkacağım lan buradan? Şş. Aa, çıktım.
Gel Murat abi.
Nere?
Şuraya.
Tamam. Hop. Orada. Anam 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 su geliyor ya lan. Anam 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 anam. Kaç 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 geliyor lan.
Koş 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 koş.
Geliyor lan geliyor.
Çekil.
Çekilin lan. Ay geldim.
Gel.
Tamam.
Helal be.
Son saniye.
Diyor ne son saniyesi. Murat abi hesapladı hepsini.
Oh. Tabii. Ha, buraya çıkamıyorum ben. Ha çıktım. Allah düşüyordum vallahi. Ya var ya çok yakınım.
Abi en arkadasın, dikkat.
Nereye gideceğim? Şu atomu izleyeyim.
Berkay'ı takip et.
Acaba buralardan.
Bir dakika. Hop.
Murat abi sen bunu hayatta yapamazsın.
Ay bana.
Geri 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 koş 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 Murat abi geri.
Nereye lan? Nereye lan? Nereye nereye nereye? Allah geliyorsun. Hop.
Helal be. Gel gel şuradan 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 şuradan.
Tamam ne? Tamam atla. Nereden?
Gel şuradan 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 şuradan.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Koşup koşup. Hayır yolu benden karıştı.
Ay, geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Başka zıplama olmasın. Bak!
Aa, Berkeler de düştü.
O ben düşünce de.
Çıkıyoruz mu?
Tamam yeter lan, biz bu işi yapamayacağız.